Selamlar, ben Sinan. Bugün 75 yıldızda bir maç atacağız. Ama ondan önce 3 tane duyurum var. <laughs> Birincisi, şu an 15 tatilmiş, yani ben okul okumadığım için bilmiyordum. İşte insanlar şu an sömestr tatilindeymiş. O yüzden günde 2 video paylaşmaya karar verdim. Birisi öğlen 12, diğeri akşam 4. Arada 4 saat fark var yani. Şu anlık kemik kitle izliyor beni sadece, biliyorsunuz yani hep beğenenler, yorum atanlar aynı kişiler. O yüzden ben de size hizmet edeyim biraz. Yani herkes çok video at, uzun at falan diyor. Çok uzun video yerine günde 2 tane atayım. Öyle. Neyse, ikinci haberim. Bugün sabah uyandım ve boğazım bayağı acıyordu. Yani hasta oldum. Sesim şu an büyük ihtimal çok değişmemiştir. Ama yakında ya da işte 1-2 video sonra sesim götümden çıkıyormuş gibi duyulabilir. Onu bir haber vereyim dedim. Üçüncü haberim ise <laughs> dün bizim eve tesisatçı geldi. Yani biz arıtma kullanıyoruz. İşte o 3 ayda bir bakım falan yapılıyor. Adam geldi. Suriyeli yani, anlaşamıyoruz adamla. Adam bir şeyler yaptı bir yarım saat, bir saat gitti. Ama sonra hem suyun tadı çok kötü oldu. Yani bayağı içilmiyor şu an, o yüzden dışarıdan su aldım bir sürü. Bir de mutfağa su bastı. Adam artık ne yaptıysa bir boruyu falan patlatmış herhalde. O yüzden bu saatlerde gelmesi lazım. O yüzden büyük ihtimal Lapu Lapu oynamayacağım şu an ki AFK kalabilirim yani bir anda tesisatçı gelirse. <laughs> Neyse, hemen videomuza geçelim. Neyse, zaten takıma Bulut@83 adında bir arkadaş geldi. Bir tane Suriyeli geldi. Zilong oynuyormuş. XP bir de. Güzel. Bir de orman kavgası yapıyorlar. Güzel. Biz alalım Aulus'umuzu. Şans eseri kazanırsak kazanırız. Aslında bir şey diyeyim mi ya? Size bir mid Kimmy oynayayım mı? Hiç videoda oynamadım büyük ihtimal. Bu çocuk da XP gider. Bir anda canım çekti. Çünkü hep videolarda ya Lapu Lapu ya Aulus oynuyorum. Biraz değişiklik olsun. Bu adam dolaşım, bu da XP gider. Ne açık? Hayabusa. Sun açık. Neyse, Hayabusa banlayalım. Beni TikTok'tan veya Instagram'dan takip ediyorsanız sıfırdan Global 1'e Kimmy kasmıştım birkaç ay önce. Yani bir sezon önce. 15 günde sanırım birinci olmuştum. Ve sadece mid'de oynuyordum. Yani bence Gold'da zayıf. Kimmy çok garip bir karakter olduğu için erken kasılması lazım. Yani mesela Melissa ile falan bir vs 1 sıkıntı olur. Bir de diğer karakterler sizi daha kolay keser. Yani Kimmy ilham kullanılmadığı için. Ben bilim dostum. S4 Lapu alsana seri kazanak. Kanka.
Kanka SG Zilong aldı ya. Bu Suriyeli'ye saldım Zilong'u. Ya kanka bak. İlk defa bak adam XP diye hayatım boyunca ilk defa salıyorum adamı. Hayır. Kanka bak. İlk defa adama saldım XP'yi. Kanka.
As fleeting as a breath, as timeless as a glacier's heart.
Ne yapayım ben şimdi bu Suriyeliyle? Ne yapayım? Oyna kanka. Bak. İyi. Bak. İyi insanlık yaptım, tamam mı? Bak yılda bir kere iyi insanlık yaptım, saldım. Adam bir şey demeyeceğim. Salmadı, hadi gel oynayalım iki mid. Hadi. Ney ney? Ney, herkes bana laf atıyor. Ben mid dedim. Kanka I will go mid lane. Ne yapıyorsun falan diyor oğlum. Oyuna başlamadan bu çocuk hiçbir şey göstermiyordu. Ben mid gösterdim. Bu çocuk Zilong oynasın XP'de diye. Hadi oyna. 2 mid. Çok da sikimde ya. Yani iyilik yapıyorum, ona rağmen aptal aptal hareket ediyorlar ya. Kanka ne yapıyorsun diyorlar. Ne yapıyorsun diyorlar. I will go mid lane. We need a fighter alsaydın. Kahraman denemeye gelmiş Allah'ım. Oğlum. Oğlum. Ben mid gösterdim. Bu çocuk aldı. Gidersem orospu çocuğum. XP'ye gidersem beni sike sike öldürün, tamam mı? Oyun boyunca bir kere bile XP'ye gidersem beni sikin. Tamam? Hadi oyna iki mid. Karşıda da 3 tane suikastçı var. Ah al al. 2 tane Suriyeli. Bak efsaneye çekmiş. Bak. Bak efsaneye çekmiş. Adam saflaştırılı Gus oynuyor. XP mi ne bu? <laughs> Kanka bak. Suriye'den kaçmış Balıkesir'e yerleşmiş. Geliyor benim maçımı trollüyor. Bak kodumun köpeği de geliyor bir de. Gel gel. Gel. Anan yok, ülken yok. Gel. Bu maç da çok zor ya benim için. Ya Gus çok sıkıntı değil de Lancelot bir tek sıkıntı. Bir de Cecilion'a karşı hiç oynamadım uzun zamandır. Dördümüz taşırız Aurora, Belerick, Clint. Oğlum ne kadar zavallısın lan. Suriyelilerin <laughs> alıyor şu an. Benim trollediğimi düşünüyor. Ben mid gösterdim. Adam XP gitsin diye adam mid aldı. Beni göre göre.
Zavallı Suriyelileri alıyor. Beyler biz kazanırız beyler Suriyeli takımla. Neyse bu da belki mültecidir. Aa, zaten ben lobiye girer girmez demiştim değil mi? Bulut et 83. Cecilion çaldı ve skill atacak ya.
Empire.
Gelsene. İkinci yeteneği yok, o yüzden bayağı dövebilirim. Bir de Cecilion'un içine girdiğinizde skillini atamıyor. <laughs> Yani o ilk yeteneği sadece uzağa gidiyor. O yüzden savaşırken yakınına girebilirsiniz. Yani büyücü olsanız bile sizin yeteneğiniz yakından vuruyorsa... Aha. <gasps> Kanka kesemediler. İki tane zavallı. Kanka dur. Burası benim yerim sanırım. Ben daha hızlıyım. <laughs> Yat aşağı. Bakalım 4 tane mülteciyi taşıyabilecek miyim? Lancelot büyük ihtimal mavi de az sonra gelecek ya. Bunu bile bile burada duruyorum. Geldi. Baksana skill kanka ya. Neyse ki kötü oynuyor da. Bir de bizim Beleriand skill atma işe bak. Kanka neden eşya almıyorum biliyor musunuz? Bunu alacağım ilk eşya. Adamlarda çok suikastçı olduğu için. Şu koridoru ittirip base atayım. Kanka geri çekil falan atıyor ya.
Look at these fools.
Hylos'ta 1 vs 3. Hah, kesemediler. Kanka çaldırırsa. Ah, Aurora aldı lan. <laughs> Kanka oyun o kadar kolay ki rakip falan da çok kötü. Ama bizim takımda 4 mülteci var.
You disappoint me.
Hylos'a vurdum da. Aurora köpeği geldi mi de ya. Keşke şunu kesseler. Oğlum nasıl lan? Kanka 150 canlı Lancelot var. Kaçacak mı? Clint'i kesiyor değil mi? Okey, nice. Kanka Clint base bastı, gördünüz mü? Ya Cecilion. Skill tutturamıyorsun, sal. Şuraya bir yürüyeyim. Hylos'a hasar veremem şu anda. Oğlum köpeği ya dümdüz yürüyor. Cecilion da hep beni takip ediyor. Hop. Aa kanka. Adam çok iyi oynadı biliyor musunuz? İşte o flash'a ne gerek var? Ay. Lancelot gelip kesecek beni. Bak geliyor.
Magic with technology and you shall have true
<laughs> Lan base atacaktım, bozuldu. Neyse artık atmayayım. Arkadan Cecilion'a fırlatsam. Ah değmedi. Savaşa mı gitsem? Koridoru mu ittirsem? Fred'in ölmüş. Ay ben de öldüm. Bay bay. Aha. Ölmedim lan. Bir tane minyon kaybettik. Clint kesemez herhalde ya. Kesememesi lazım. Oha ölmedi. Ama az da orada durursa Lancelot gelip kesecek. <laughs> Aurora gidip kill aldı ya. Neyse 2-0-2'yiz. Bu arada neden şu an bir boka yaramıyorsun diyorsanız. Kimmy yani. Erken oyunda bayağı güçsüz karakter. Ama geç oyunda da hem sonsuza kadar oyun tutuyor, çok fazla vuruyor. Menzili çok uzun falan. Tam bir late game karakteri. Clint tabii ki tek yedi. Fred'in atlayışa bak kanka. Hylos'a atlıyor. Kanka ben niye tanklıyorum Belerick? Kanka Belerik'e bak. Yok kanser. Ça aldı yine. 4 tane Suriyeli ile çok zor ya. Adamlar şu an mesela bayağı kill aldı. Bizim Suriyeli tayfa. Ama oynayışları görüyorsunuz. Adam kaplumbağayı bana tanklatıyor. 2 tane tank var takımda. Ben tanklıyorum kaplumbağayı. Adam çalda oturuyor bekliyor sanki Gus oynuyormuş gibi. Suikastçı ya Belerick. <laughs> Çalda oturmuş bekliyor. Neyse biz böyle AFK farm yapacağız. Clint her zamanki gibi. Sadece koşup ölüyor. Sanırım buraya gelecekler, umarım ölmem. Kanka bu ezikler de trio sanırım ya. Bak bak kanka köpeklere bak bak.
Technology and you shall have
Bak adamlar 4 kişi burada. Fred'in de şey diyor ya. Kanka dördümüz kazanırız. <laughs> Ya kanka Gus da o kadar kötü ki. Bu arada Gus neden saflaştırı aldı acaba ya? <laughs> Yani XP'ye kimin gideceğini düşündü? Yani mesela ben 40 yıl düşünsem Aurora'nın XP'ye gideceğini düşünmezdim. Belerick skill at artık. Kanka çok berbat ya. Mülteci. Ops. Lancelot beni kesemez herhalde de. Canımı bayağı indirir. XP'ye gitmeyeceğim demiştim. Gus oradan kule alsın. Melisa'ya belki ulti atarım.
Tüh. Keşke tüm adamlar XP'den gitse de. Beleri'ye bak. <laughs> Beleri'nin refleks beni gümletiyor ya. <laughs> Kaplumbağa çıkıyor alta. Mid'de farm alayım. Yani şu Hylos için şu eşyayı alayım. Çünkü genelde Hylos'a vuruyorum. Aynen. Aynen. Dokunursunuz bana, gel. Biraz gaza geldim de. Kanka şu Beleri'ye patlatacağım şimdi bir tane. <laughs> Yani adam boş yere ulti basıyor. Benim takım içine giriyor. Kanka tesisatçı geldi. AFK dur. Geldim.
I shall change the world as I see fit.
Biraz tesisatçının yanında oynadım. Şimdi bilgisayara gelip sesi kaydediyorum. Ha ben aldım. Adamlar Lord'u aldı bu arada az önce. Ops. Yani şu Lancelot'un oynayışa bak kanka, o kadar kötü ki. XP'ye gitmeyeceğiz. Oradan bitsin oyun. Bu oyun hemen bitse de. Hı. Öldük. Nice. Lancelot üste gitmiş. Cecilion ulti. Lord'da 30 saniye var. Bu arada az önce Fred'in çaldırmıştı Lord'u. Bakalım şimdi ne olacak. Cecilion savaşın dışına itmek için burada duruyorum. Aurora öldü yine. Hı, tüm takım öldü. Belerick sadece Hylos ulti bastı, güzel. Şuraya ittireyim de oyun bitmesin. <laughs> Lancelot geliyor. Hayır. Bakalım Lord'u belki ultiyle çalarım da zor. Adamlarda Melissa olduğu için. Aa, biraz erken atmam lazım diyecektim. Hayır ya. <laughs> Red'e full combo yaptı. Hı, güzel, bende kaldı. Tamam. Ulti basacak. Of.
Sen böyle mi global oldun? Aynen abisi. Böyle oğlum. 4 tane Suriyeli var takımda.
Papa, <laughs> look at these fools!
Ha gerçi bana demiyor herhalde ya. Ah kanka. Okey. Gus bana skill tutturdu da gelemedi. İnşallah birisi vardı sanki. Şimdi iki tane suikastçı ölü. Lord'u alayım. XP'ye kimse gitmiyor yine. Oradan kule gidecek. Son eşya zırh delme mi çıksam acaba? Yani büyü nüfuzu. Yoksa yeşil eşyayı mı alsam? Yeşili alayım ya. Rakipte sadece büyü direnci olan Hylos var. Onun dışında full adamlar suikastçı olduğu için hiç büyü dirençleri yok. O yüzden saf hasar çıkayım. Yani büyü nüfuzunun rakipte çok büyü direnci varsa çıkıyorsunuz ki adamların büyü direnci azalsın. Saf hasarı da yani saf büyü hasarını da adamlarda savunma yoksa çıkıyorsunuz. Ay öldü. Flash attı. Hylos ulti bassa bu arada bayağı zorlanırdık burada. Ama basmadı. Yani Fredrin'imiz de orman kesiyor kule giderken. Cecilion'un flash'ı yok. Burada %100 birisi var diyecektim. Melissa kafa attı. <laughs> Lancelot ittiriyor. Orada minyon geç gelecek. Önce mid'e gelecek. Mid daha kısa koridor olduğu için. O yüzden önce burayı, sonra gold'u ittirelim.
Magic with technology, and you shall have true power.
İnşallah birisi var mıdır? Yokmuş. Lord'a 35 saniye var. Bir kere Lord alsak aslında bir de adamları kessek bir kere. Yani bir kere dediğim bir adamı falan kessek.
Running away? You disappoint me.
Bayağı öne geçeceğiz de. Çünkü adamların takım savaşı sadece Cecilion ve Melissa'da var. Diğer ikisi suikastçı olduğu için. Melissa bu arada çaldaydı daha vurmuşum. Şunu da bir çalsam. Nice. Çalda kimse yok. Bu Cecilion'un flash'ı yok da. Ay neredeyse. Gerçi değse bile kesemezdi de. Okey, kalkanını aldım. Kanka benim takım girmeyecek. Ben yine herhalde böyle agresif oynamam lazım. Ya da hayaletim var. İki çocuk bende şu an. Benim takım nerede? Yok değil mi?
Şimdi full Hylos'a focus. Evet. Of. Melissa'ya çok fazla vurdum da. Nice. Lord. Beleri'ye bak. Kanka Belerick ne yapıyor? Melissa'nın duvarına kafa atmaya çalışıyor. Helal lan Fred'in. Tam öndeyiz ya. Git intihar et. Şu an oyunun bitmesi lazım da kanka Melissa tutacak ya, biliyor musunuz? Oh, kanka bitirsene oyunu. Clint geri gidiyor. <laughs> Bu arada bitiremeyeceğiz ha. Minyon yok. <laughs> Lord'u da alamayız. Adamlarda Lancelot doğuyor. Bizde daha doğmadı ormancı. Ah, Gus çok hızlı gelmiş. Hayır, hayır, hayır. Of. Gus bir tek hızlı geldi. Fred'ini bekliyoruz. Ben bir mavi alayım, canım da yenilensin. De ben iksir değil sanırım son eşyam tamamlanmadı. Şunu alayım. Kanka Fred'in red'e gidiyor. Hayır. Neyse ki Gus bana fokus atmadı ya. <laughs> Saflaştır bastı. Kanka Fred'in red alıyordu az önce. Güzel ya. Şu an 4 vs 5'iz kanka. Az önce 5 vs 5 iken girmedi. Şimdi giriyor. Siz ooo. Okey. Şu an kanka bak Belerick yine aynısını yapıyor bak. Bak bekliyor adam. Çalıda bekliyor. Suikastçı ya beyefendi. Lord da gitti. Gus'un skill yok. Bunu kestim de. Cecilion hayatta. Hylos hayatta. Ultim yok. Fred'in berbat ya. Hylos, Cecilion. Bizi kesmeleri zor ya aslında. Şu erkenden gidip Lord'u alalım da. Ya kardeş sen neden Lord'a vuruyorsun? Ops, Hylos niye arkadan geliyor? <laughs> Hylos beni kesemez ya. Hylos. Kanka bir şey değil mi? Öldüm. Öldüm. Arap. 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 Base atıyor. Arap. Surda vermiyor Arap. Belerik'ten az gold'u var. Tüm koridorlar gidiyor, benim tüm takım midde.
Kanka buraya gideyim mi? <laughs> Benim takım o kadar berbat ki. Ya da gitmeyeceğim ya. Zaten ben gidene kadar kule gidecek. Bak kanka minyonlar kule alıyor. Vallahi minyonlar benim takımdan akıllı. Kanka bak. Minyona vurmadan geri döndü çocuk. Kanka. Fred'in. Yani Bulut et 83 ya. O kadar eziksin ki. Ülkene geri dön.
Magic with technology, and you shall have true power.
Kanka 6-1-13 oynuyorum ama kazanamıyorum ya. Adamlarda sadece Cecilion hayatta. Adam bana geri şekil atıyor kanka. Fred'in o kadar zavallı ki. Adam hala red buff'ı düşünüyor. <laughs> Geri şekil ben alacağım diyor. Of kanka adam hem hiçbir şey yapmadı orada hem de onun sayesinde yani hem öldü hem de iki kule gitti.
The fresh air of the Empire.
Lord var ölme. <laughs> Adamlar iki kule aldı, biz bir kule aldık.
I'm a genius.
Görüşü vereyim. Melisa üste ittiriyor ama. Neyse ki bizim verdiğimiz iki kule Lord'un yanında ki savaşta ara sıra koridorları ittirebiliriz. Helal. Helal sana.
Let the weak melt away.
Adam bana geri şekil atıyor kanka. Öldü mü? GG.
My inventions will change everything.
Yani zaten bu maç kazanmasam da olur ya. 4 tane mülteci var. Kazanılmaz. Şu ayakkabıyı satıp şunu alabilirim. Adamlar oyunu bitirmek yerine kanka Clint'e bak. Nerede dolaşıyor? Şu an Melisa mid'e... Kanka. <gasps> Bir an mid'e gitmeyecek sandım. Harbiden minyonlar benim takımdan daha akıllı ya. Yapacak çok da bir şeyim yok. Şu maç bitsin de hemen çıkayım. Belerick yazı yazıyor herhalde. <laughs> Kanka mükemmel ulti ya. Burada %1 milyon bitmesi lazım.
Pain is let the weak melt away.
Belerick. Artık GG. Kimse minyona dokunmuyor ki.
Daha minyonlara bitmemiş. Melisa hayatta GG. 4 tane mülteciyle bu kadar. Yani oyunun bir 5 dakikasında AFK'ydım. Ona rağmen takımın en iyisi benim ya. Aa, MVP bende değil mi? Kimde? Adamın 15 kilo var. Şu mültecileri reportlayalım. Yani iyi oldu, hiç üzülmedim. Karşıdaki Mint de kanka iyi görmüş ya. Tek bunu gördüğüme üzüldüm. Bakalım Bulut 83'e. 8000 maç max 80. %50 kazanma oranı tabii ki. Hiç değişmez. Hı. Okey, mükemmel. Kimle beraber girmiş? Kimle girmiş lan? Full Doğu giriyor bu çocuk. Her maç başka birisiyle mi giriyor lan? Van Heda ile girmiş. Van Heda ile girmiş ama bizim maçta yoktu. Anladım. Ya trio ya da beşli giriyor bu ezik. Ona rağmen kaybetmiş. Bak. Full iyi göllerle falan giriyor. Güzel. Güzel. Hak etti Bulut. Hiç orman falan da yani. Lord falan da alamadı. Kanka adam efsane 5. Efsane 5. 47 yıldız. 7400 maç %48 kazanma oranı. <laughs> Yani kokusunu alıyorum ya. Bak hissettim kanka. 150 maç %35 kazanma oranı yani. Yaratık olsam bu kadar düşük olmaz ya. Neyse güzel. Arap beni davet etti. Max'ı 65 kanka. 6000 maçı var. %48 kazanma oranı. Güzel. Hı. Anlıyorum anlıyorum. Bu profilime bakan kim? I am King Zil. <laughs> Mülteci. %49 kazanma oranı var. Şaşırdık mı? Kanka adamın nicki I am King Zilong. 400 maçı var. %50 kazanma oranı. Diğer hepsi zaten %45 falan. Güzel güzel. İyi ki trollemişiz. Neyse bu da böyle bok gibi bir videoydu. Like ve yorum atmayı unutmayın. Siz bu takım hakkında ne düşünüyorsunuz? Baksana hepsi 25 veya efsane 5. Neyse, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bok gibi bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.